İsrail kana doymadı. Ateşkese rağmen tekrar tekrar Gazze'yi vuruyor. 10 Ekim'de Mısır'da varılan ateşkes defalarca ihlal edildi. İsrail Sarı Hat'ta ateş açıldığı gerekçesiyle yine Gazze'ye ölüm kustu. Gazze şeridinin kuzey ve orta kesiminde bir araçla 4 eve saldırılar düzenlendi. Saldırılar savaş uçakları ve insansız hava araçlarıyla gerçekleşti. Sözde Hamas yapılanması hedef alındı ama çoğu kadın ve çocuk 24 kişi bu saldırılarda hayatını kaybetti. İsrail basını Gazze şeridine yönelik saldırıların Kiryat Gat'taki ABD üssüyle koordineli şekilde gerçekleştirildiğini yazdı. UNICEF'ten Gazze'de ateşkesin yürürlüğe girdiği 10 Ekim'den bu yana İsrail'in saldırılarında her gün ortalama 2 çocuğun öldüğü açıklaması geldi. İsrail 11 Ekim'den bu yana ateşkesi 497 kez ihlal etti. Bu saldırılarda 342 Filistinli ölürken 875 sivil yaralandı. İsrail ordusu çekildiği sarı hattı da sürekli genişleterek anlaşmayı ihlal etmiş oldu. Hamas şimdilik İsrail saldırganlığına karşılık vermiyor. Örgüt, Tel Aviv yönetiminin ateşkesi baltalama girişimlerine karşı ABD ve arabulucuları harekete geçmeye çağırdı.
Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.